Tontik.
Bunun başında fotoğraf çekilmen lazım abi. Artık influencer'sın.
Şu an oldu.
Bekle dur bekle. Şu ışığı biraz açayım da gör. yirmi üç yaptı. Gözükmüyor ki o kameradan.
Aka aşağı indir.
Aa bak cincüce. Cincüce çıktı.
<laughs> Cincüce çıktı.
Ha Flavor'muş.
Ay.
Ah be.
Teşekkür ederim.
Doğruyu yazsaydık bizi döverdin.
Yo niye döveyim?
O yüzden yirmi üç aldık.
Doğrusu yirmi dokuzdu, yirmi üç yap. Gençleştirmişsiniz.
Bunları vermeyi unuttuk, o yüzden geldik.
İyi yaptınız. Orada bir ben bir puşluk seziyorum şu an.
Acaba Akan'ın sevgilisinin doğum günü yakın zamandaydı da.
Oğlum, Eda'nın doğum günü falan mıydı? Bak yavşaklar, ben biliyorum oğlum, bir hissediyorum ya. Bir üç daha getirdi amına koyayım, otuz üç yaptılar ya. Şaka yaptık diyor bir de ya.
Bence onu yanlış kullandılar abi.
<clears throat> Teşekkür ederim. Bu otuz üçü görünce bir garip hissediyorum ha. Ama otuz üç göstermiyorum.
Yok abi.
Değil mi?
Yolun yarısı sonuçta.
Yolun yarısı tamam da otuz üç göstermiyorum yani.
Asla abi. Cidden yirmi üç gösteriyorsun.
E benim ama sen de evet küçül de cebime gir, yirmi üç ne? on sekiz. Tamam, yalan söyledikleri buradan beri. Benim bak net gözüken yaşımı söyleyeyim size. Delikanlı gibi.
Kaç?
yirmi yedi yirmi sekiz.
Aynen.
otuz üç demezsin bana.
Tuğkan abi sen sakalı kestir. Saçı kes.
ben hele ki bak zayıf Bak ben zayıflayıp sakalı kessem, saçımı kessem net söylüyorum on beş yirmi dört yirmi beşe düşerim.
yirmi altı,
Pamuk gibi cildim var.
Düşersin.
Onları patlatın. E, şey mi o? Helyum mu?
Aa çeksenize.
Emcükleyelim mi?
Bence yirmiyi çekelim, o boş.
E, tamam yirmiyi getir emcükleyelim gel.
Şöyle duruyor bunlar otuz üç.
Abi onu çekip Eightborn hakkında açıklama yapsana.
İyi de onu biz patlarsa yüzümüz yanar ha. Onun şey Öyle öyle helyum, o helyum patladı mı biraz zarar veriyor.
Yok be abi.
Şuradan çözeceğiz onu.
Aç bakayım oradan. Zehirlenmeyelim lan. Yüzünü çok
Ben de onu diyecektim.
Bildiğimiz helyum mu acaba?
Yapmayın ya.
Ne yapacak çakmakla?
Bir şey olmaz ya.
Aka, Aka denesin, aka denesin önce. <laughs> Aman abim önce aka denesin, sana bir şey olur.
Şey ver ya.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı geceler.
Oğlum kürdanla pat edersek biter lan o.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 amına kodum kaç.
Aleykümselam.
Abi yapma yapma.
Çek abi yarası. Biliyor musun?
Yo.
Bir tık daha kesmen lazım.
Oh.
Yalnız onların hepsinde helyum olmuyor. Ba- bir gaz daha var uçan.
Abi başka gaz çekmeyelim.
O yapıyor.
Ölürüz vallahi bak.
Bak o, o kafa yapıyor ha.
Kafa Daha iyi olur abi işte.
Yapma yapma. Halüsinasyon gösteriyor. Bak Matrix'e bağlarsın yayında. Yemin ediyorum götünü mötünü açarsın. Yapma.
Yayında götünü açarsın diyor.
Tamam.
Halüsinasyon görüyor.
Abi bırak önce bir aka denesin.
Oğlum kimse denemesin.
Aka denesin abi.
Aa, evet çok mantıklı. Aka aç.
Aka açıyormuş.
Aka'nın götü görünsün. Ne olacak?
Aka götünü açarsa ne oluyor?
Merak ettim,
Bence
Onu ben merak ettiğim için ban yersin. Her türlü de ben çok merak ettim.
Normalde ba- baloncularda helyum olur. Başka bir şey olmaz ama e, ne olur ne olmaz.
Sen bilirsin.
Yapma yapma ya.
Hiç riske girmeyelim.
Ben denerim.
De sen de deneme işte.
Abi ver denesin, bir şey olmaz ona ya.
<laughs> Ver mi diyor?
Ver denesin diyorlar. Yok deneme.
Ben denerim. Bu arada yukarıda denedik yani.
Neyi denedin?
Aynısını.
Ha.
Nasıl?
Bayağı çektik.
Çektiniz mi?
Ha.
E mal niye söylemiyorsun iki saattir?
Bayağı çektik.
Kafaya nasıl ulaşıyorlar?
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunun gazını nereden veriyor? Burası.
Oradan veriyor.
Nereden emdiniz siz? <laughs> Hayır. Evde çektiysen nereden çektin?
Oradan.
Sallama bak.
Nereden abi? Buradan.
Sikerim yalan söylüyorsa ölürüz.
Bak çekmemiş. Bak çekmemiş.
Çekmediysen çekmedim de.
Abi bun, bu kadar almadık büyük. Aynı gazdan ufak balon aldık üç tane.
Tamam.
Onun ucunu açtık çektik. Vallahi çektik, yalan mı? Sen deneme,
Adamlar ne kafalar yaşıyorlar ya.
Eğlenceli olur ama yani.
Valla üç tane çektik diyor.
Ne zaman çekmişler sorsana bir.
Ne zaman çektiniz bunu?
Abi ne?
<laughs> En son ne zaman?
Çektik ya.
Benim alakam yok. Olacaklardan
Ya oğlum bir şey olmaz. Helyum lan.
Ya abi niye bu kadar abarttınız? Helyum ya. Yapıştır gitsin.
Ya başka bir şey varsa.
Bekle dur ben çekeceğim lan tamam.
Çek abi.
Başka bir şey varsa kafa yaparız işte.
Başka bir şey yoktur ya.
Dert, dertleşme yayını yaparız.
Çek çek.
Oğlum ben Allah Allah.
Şey yoktur onda başka ya.
Vallahi billahi arkadaşlar. <laughs> Yakında Eightborn'u açıyoruz. Hazır olun, bomba gibi roller gelecek.
Abi şey desene abi.
Dur, ne?
Yükseltmeleri unuttun abi.
<laughs> Dur bakayım bekle. <clears throat>
Yarasın abi.
Tukan abi yükseltmeleri almadın abi. Upgrade'leri almadın. Deli etme adamı. Abi çok kötü oynuyorsun bugün.
Çekeceğim mi? Ama korona var lan, ağzımı sürdüm buraya. Korona var.
Çekince Bora'ya dönüştü birden.
Bu, bunu komple ben çekeceğim kardeşim.
Çek.
Oğlum üç tane balon var. Hepsini biriniz çekin.
Ha ya da kes abi aynen.
Kısaltalım.
Aynen.
Şu an bak korona gitti.
Korona gitti. Üf bir daha gitti.
Çekeceğim mi ben?
Ver, ver.
Emcükle bakayım.
Gitgide kesip küçültüyorlar abi.
Gaz, ga- ga- gazı şey yapma ama.
Tamam bırak.
Ka- kaybetme.
Biraz mı açacağım, ne yapacağım?
Hafif böyle bir ağzını önce yerleştir ha.
Ulan hani çekmişti daha önce?
Da bizi koparıyor ayakta.
Mikrofona yaklaş.
Ha?
Arkadaşlar selamun aleyküm. Hepinize iyi yayınlar diliyorum.
Aka bir Emine koyayım desene.
Emine koyayım de.
Emine koyayım.
E o normale döndü.
Normal.
Çekecek misin sen de? Ya bak net korona oluyoruz bak.
Güzel kafa
En son bana kaldı ya bir de.
Dur lan ben de çekeceğim, çok hoşuma gitti.
Çok hoşuma gitti.
Ekmek gibi kese kese devam
Oğlum var ya. Ağzıma da kaçtı amına koyayım. Gaz kaçıyor gaz. Bunlar para para. iki bin beş yüz liramız gitti amına koyayım.
Hala helyum çekiyoruz ha.
Şimdi bir gün hiç unutmuyorum. Böyle küçükken koşuyoruz arkadaşlarla. Ya çok itici değil mi ya? Bu ne amını sikeyim? Of harika harika. Bir de sesimiz böyle kaldı düşünsene.
Sigara falan içme sakın şu an ha.
Oğlum bir sigara yaksana bana.
Yakma yakma.
İçin yanar abi, ne an bir şey olur mu?
Siktir et bu saatten sonra kimse...
Helyum yanıcı değil mi oğlum?
Abi oksijen de yanıcı ki ona bakarsın.
Oksijen oksijen dinlemeyiz.
Tamam oksijen de yanıcı. Bak,
Hepsi yanıcı bunların.
Gençler ölüyor.
Gençlere kötü örnek olmayın.
Sen bunu bitireceksin herhalde.
Hepsini içeceğim. Daha ne kadar ince olabilir ona bak.
Ay ulan başım döndü. Şerefsizim başım dönüyor. Ağzımın üstüne düşüyormuşum bayılıp.
Çok merak ediyorum ya.
Deneyeceğim mi?
Herhalde iyi mi kafası?
Al bak. Aldım koronalı kısmı.
Nasıl korona şurası bak şu an.
Emcükler gibi.
Oğlum adam gibi çek çek. Oo çek çek.
Abi şu an nasıl?
Normal gibi lan.
Bir tık normal tam çekemedin oğlum.
Çek, daha içine çek.
Kökte lan.
İçine içine. Götünden çıkacak.
Aç ağzını.
Ah, sesleneme bir iki üç.
Oğlum ben bir de bunu çekip çocuk sesi yapayım mı?
Oo.
Oha.
Bir şey değil mi? Hık der gidersin yemin ediyorum bak. Hiç zorlama.
Dur şu virüslü parçayı atalım.
Ee, bakayım bir dakika normal sesim böyle. Şimdi arkadaşlar. Oo. Ne oldu lan?
Boktan bir şey oldu. Şu fazla meme, memenin fazlalığını alalım şuradan ha. Oğlum çok eğlenceli ya. Çocukluğum aklıma geldi. otuz yaşında uğraştım.
Sen hep içer miydin abi?
Evet, her zaman.
Of var ya şu an harika. Fullledim. Depoyu fullledim şu an. Bak burama kadar. Bu gitmez.
Meme.
Yeter ya hadi baydım. Oh.
Abi onu bantlayalım bence. Can sıkılınca çekersin.
Of buralarda gözleri. Çok güzel ha. Gerisi sende. Vallahi ciğerim soldu. Daha fazla içemeyeceğim.
En son kutu açıyorduk oh.
O bir sigara yak o abi.
Yok şu an sigara içmeyeyim lan. Ciğerlerim ne var ne belli değil. Uf ter bastı ya. Onun diğer bak kendi kendine sönmesin. Yarına kadar bitirelim bunları.
Ne? on iki gün.
Ne diyorsun lan?
on iki gün sönmüyor.
Tamam işte yarına kadar içelim diyorum, şey olur. Eğleniriz. Sen koronayı mı ayıklıyorsun?
Hı?
Onun devamını götür eve.
Ne yapayım? <laughs>
Misafirlere ikram edersin.
Abi çekip sarı yapsana. Yeter oğlum ya.
O kadar çıkmaz o bu.
Vallahi belki bu kadarı zararlıdır. Gerçi yok be.
Bir şey olmaz abi.
Çok çek çok.
Nasıl oldu? Ben niye bir şey hissetmiyorum şu anda? Ciğerlerimde bir sıkıntı olabilir mi?
Yok normalde bunun orijinalini biliyor musun? Ben nasıl yapıyorum? Nefesi veriyorum.
Bolici gibi çekiyor.
Boş ciğere çekiyorum.
Şurama ağrı girdi.
Yapma o zaman.
Vallahi bak şişti abi. Şişti ora. Şunu alsana bir lavaboya gidip geliyorum.
Aa adam aka gitti.
Su alacağım.
Öyle kaldı abi.
Dolapta var. Of. Vay be Flavor. Eğlence çıktı ha.
Çok eğlendik.
Ben de çok eğlendim. En azından bin beş yüz lirayı unutturdu bana.
Ama çok çektim.
Son iki kasayı da açayım mı?
Var mı iki kasa?
Var. Aldım mı lan ben kasa en son?
Gitti paralar.
Abi bari sonuna kadar bitirelim yani. İki tane daha kasa alayım. Yok mu iki bin T L daha? Yeter lan, manyak mısınız oğlum?
Perdeci izliyorsa ağlıyor bu arada.
<laughs> Niye lan?
Perde parası gitti.
Perde parasını da yollamadık daha. Umarım almamışımdır.